Derin hiç bakmıyor bu şeylere, çikolatalara. Selin güvenlikten uzak dur anneciğim. Neredesin? Selin. Selin, <laughs> Selin neredesin? Senin hızına yetişemiyorum. Anneciğim bak burada camlar var. Camlara dikkat et şaşkın ördek. Arkadaşlar bu şaşkın ördek Allah babasına çarptı. <laughs> Bu ne hız, bu ne elektrik, ne bu enerji, nereden geliyor? Selin, Selin kaç oradan. Hadi Derin. Seni bekliyoruz. Yavaş gel. Anneciğim kapı seni görmüyor.
Yok.
Evet. Arkadaşlar şu an burada güvenlik var. Ve biz güvenlikten, evet Selin arkama saklandı arkadaşlar. Ve patenle güvenlikten geçmeye çalışacağız. Hadi bakalım. Siz şuradan geçin kızlar. Gel. Siz şuradan geçin. Derin nerede? Derin de geliyor. Aman. Hop. Heh. Arkasından geçtin.
Arkadaşlar ama jet gibi geçtim.
Evet gördüm ya. Ben şok oldum resmen.
Arkadaşlar ben aşırı hızlı olduğum için patenle artık yani ışık hızıyla geçiyorum.
<laughs> Evet. Süleyman bir hızlı geçti var ya, güvenlik arkasında kaldı. Güvenlik görmedi. Bu da var ya oradan geçerken patenle girilmez yazısı var camda. Onu söylüyor. Geç geç dedim Derin, geç geç. Yoksa güvenlik seni de görecek.
Anne.
Kızlar kaçıyorsunuz. Hadi bakalım oyuncak bölümüne gidiyoruz şimdi.
Anne güven. Anne işte anne. Nasıl hayran mı kaldın?
Hayran kaldım valla. Hadi bakalım kızlar. Aa, Derin babası sürdürüyor arkadaşlar. Bakar mısınız? <laughs> Derin çikolataların içinden geçseydi keşke. Ah, Derin çikolataların içinden geçiyor.
Abur cubur istiyor derim.
Bakalım hangi renk çikolatayı alalım sana Derin? Çilekli mi istiyorsun? Beyaz mı böyle? Ne bu? Oreo çikolatası da varmış. Fındıklı mı istiyorsun Derin? Arkadaşlar Derin hiç bakmıyor bu şeylere, çikolatalara. Selin güvenlikten uzak dur anneciğim. Neredesin? Selin. Selin, <laughs> Selin neredesin? Senin hızına yetişemiyorum. Anneciğim bak burada camlar var. Camlara dikkat et şaşkın ördek. Arkadaşlar bu şaşkın ördek Allah babasına çarptı. <laughs> Bu ne hız, bu ne elektrik, ne bu enerji, nereden geliyor? Selin, Selin kaç oradan bu tarafa gel. Kızlar geçin. Toparlayamıyorum bir türlü sizi ya. Selin yavaş bak şu kutulara çarpacaksın Selin. Aa, Selin diyorum, yavaş diyorum. Vallahi başımı çevirdin artık, kaçın ama. <gasps> Güvenlik geliyor, saklanın şuraya, saklanın saklanın. İçine girin, içine. İçine girin, içine girin kızlar. Kızlar orada durun, orada durun. Bekleyin, sakın çıkmayın. Ben çıkın diyene kadar. Ya Selin. Selin buraya gel. Selin buraya gel. Saklanın, saklanın. Hah, babanız da geldi. Ay güvenlik geçiyor. Çok susun susun susun. Susun, ses yapmayın. Tamam çıkabilirsiniz, gitti. Hadi oyuncak bölümüne gidiyoruz kızlar.
Hello.
Yes. <laughs> Yavaş.
Hello diyorum hello.
Bak camlar falan var. Sakın dökme, tamam mı onları?
Selin yavaş, ne yapıyorsun Selin? Düşüyordun az kalsın Selin. Beni de düşürüyordun. Arkadaşlar şimdi kızlarla beraber oyuncak bölümüne geldik. Ay bu oyuncaklar benim en çok sevdiğim şaşkın oyuncaklar arkadaşlar.
Ben bunu aldım.
Şu köpeğe bakar mısınız? Ne kadar üzgün. Selin bu köpeği kim üzdü böyle? Ay çok üzgün. Çok ağlıyor. Selin bu köpeği kim üzdü anneciğim böyle ya? Ağlıyor anneciğim ya. Derin mi üzdü acaba? Şaşkın Derin geliyor şimdi. Gel bakayım buraya. Sana sihir yapayım mı? Seni AVM'den çıkartayım mı Derin, istiyor musun? Hokus pokus yaparım bak eğer durmazsan, tamam mı? Anladın mı? Şaka şaka. <laughs> Şimdi arkadaşlar bakar mısınız buradaki erkek oyuncaklarına? Benim en çok sevdiğim oyuncaklar erkek oyuncakları aslında. Geldi mi?
Geliyor.
Kızım kaçın o zaman.
Şaka şaka.
Ya Selin ya, beni korkutma dakika başı Selin. Şimdi arkadaşlar buradan Selin'e ve Derin'e oyuncak alalım. Ama ne alalım bilmiyorum. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar patenle top oynuyor bu şaşkın. Sen ne yapıyorsun?
Buna mı?
Bakar mısınız? Aa. Aa. Kaç kaç. Hiç durmuyor, kaçıyor. Bu ne?
Köpük çıkartıyor.
Ay köpük çıkarma makinesi. Çok güzel. İstiyor musun?
Önce ben buldum.
Heh. Oo. Arkadaşlar o değil de Selin bayağı bir paten sürmeyi ilerletti. Hem paten sürüyor hem de basketbol topuyla top oynuyor yani. Ağır da bir top hem de. Ay Barbie'lere geldim ben yine. Gele gele Barbie'lere geldim. Selin. Nerede ay bu kızlar? Selin, Derin neredesiniz? Göremiyorum sizi. Ya neredesin? Ha kaçtı. Kaçtı burada. <laughs> Selin sana göre bir oyuncak buldum. Tamam. Gel gel gel. Gel buraya, buraya gel. Bak. Bak burada çantalı mikrofonlu.
Ya anne o ne ya? Ben bebek miyim?
Anneciğim şunu bir denesek mi acaba? Ay gerçekten çok güzelmiş.
Ya anne şunu alır mısın?
Ay şu da karaoke için.
Anne 3 gündür bunu giyiniyorum.
Tamam bunu anneanneye uzatalım böyle.
Arkadaşlar
Ay çamaşır makinesine bakar mısınız? Bu bulaşık makinesi arkadaşlar, boş. Çalışmıyor mu? Bu? Bu da bulaşık makinesi. Ne buldun? Ne bu? Arkadaşlar geçen gün Barbie'nin bir tane oyuncağını aldık. Ah şu bebek, şu bebek arkadaşlar. Aha şu küçük minnacık bebek yok mu? Videomuzda da var hatta. Şu küçücük bebeğe 200 lira para verdirdi bana bu arkadaşlar ya. Hiçbir işe de yaramaz. Mini minnacık. Yani oynanmaz da. Şaşkın nereye gidiyorsun? Orada camlar var Selin, sakın oraya gitme annem. Camlar var sakın. Gördün mü? Kaç, kaç, kaç. Ya Selin gidiyorsun, güvenlik nerede sen onu buluyorsun Selin ya. Böyle olmuyor.
Ne buldun?
Ne buldun? Selin, bu senin en çok istediğin kalemlerin küçüğü.
Ama küçüğü.
Ben aldım. Hangi renkler var? Turuncu, kırmızı, sarı, pembe. Yok bu azmış. Bunun büyüğünü bulsana bana. Bir şey söyleyeceğim.
Yok.
Birkaç parça bir şeyler de almamız lazım zaten.
Aa, durun.
Gel burada ay kırtasiye bölümüne geldik arkadaşlar. Bakalım buralarda neler varmış. Dikkat et.
Anne bir gelsene. Anne.
Şuradan. Bunlar neymiş böyle?
Anne.
Ha?
Anne yaz seti buldum Derin, alabilir miyim?
Selin, Derin anneciğim böyle bir ondan değil de etkinlik malzemesi bulman lazım.
Ya işte anne. Ya biz derinle.
Bir de ben şey istiyordum anneciğim, şu eritiyorsun da tabancası var ya, bir şey yapıştırıyoruz ya.
O şuradaydı.
Neydi o? Ben ondan istiyorum. Bana ondan lazım. Aa, arkadaşlar bakar mısınız? Kuromi'nin oyun hamurunu bile yapmışlar. Ay bunu var ya, Derin görse bayılır. Acaba alsak da Kuromi'nin bize böyle şekil şekil şeylerini mi yapsak?
Anne.
Selin'cim bunu alalım mı? Ne dersin?
Bakıyorsun.
Kızlar, kızlar metre sakız buldum. Bakar mısınız? Arkadaşlar hem bir pembe hem de bir tanesi de kırmızı. Efendim. Sen ne getirdin cipsi? Atalım hadi, arabamıza atalım. Alışveriş arabasına at. Bakalım arkadaşlar. Ablan nereye kayboldu Derin? Hadi bakalım Selin'cim yürüyorsun. Selin yavaş. Selin güvenlik var Selin. Arkadaşlar artık AVM'yi terk ediyoruz çünkü güvenliğe şimdi yakalanırsak bütün kapı girişlerinde güvenlik var. Bizi kapı dışarı eder. Selin nereye? Ay ay. Arkadaşlar Selin güvenliğe doğru gidiyorsun. Gel buraya. Hadi anneciğim yeter artık, çıkıyoruz. Yavaş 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 yavaş. Allah hızını alamıyor arkadaşlar bir türlü. Kızım çekil artık. Ay vallahi beni korkuttun Selin. Oh be. En sonunda arkadaşlar dışarıya çıktık. Burada istediğin gibi istediğin gibi sürebilirsin. Neredesin? Korkuttun mu abilerini ya? Ne yaptın? İyice korkuttun Selin. İyi misin? Arkadaşlar şurada oturan abileri vardı. Onları korkuttu Selin. Tam üstlerine düşüyordu adam. <laughs> Nereden geldiğini şaşırdı. Yavaş. Yavaş. Evet. Hadi gidiyoruz artık. Ne diyorsun arkadaşlarına?
Hiçbir şey.
Niye? <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizleri beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.